Merhaba arkadaşlar. Bugün ülkemizin Dream Scoor'u oynayacağız. Ben bu oyunu önceden oynadım. Şimdi de oynuyorum sizinle. Arkadaşlar istatistiklere gireyim. My Fixture. Oyunlarım iyi geçiyor. 3-1, 5-1, 6-0, 7-0, 5-2, 6-1. Hepsi galibiyetle geçiyor maçlarımın. Çünkü timimin iyi olması, kaleci ya müdafiyeli Pique var. Atakta ise Ronaldo, Demba Ba. Yani bildiğiniz gibi esasen Burak Yılmaz, Ronaldo, Neymar, Messi gördüğünüz gibi yedeklerde. Çünkü sakatlandı. Son defa sakatlandı. O yüzden arkadaşlar balans oynuyoruz biz. Şimdi videoları hiç unutmadan söyleyelim. Videolar 15 dakika, 15 dakikadan az gelecek. 15 dakikadan artık gelemiyor. Bu yüzden de ya bunu size söyleyelim. Oyunu başladık. Oo, atak yaptık. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Pas mı götürelim? Hop. Gol. Gol. Arkadaşlar Neymar attı. Neymar. Gittim baba. Sen neden seviniyorsun? Neden seviniyorsun? Evet. Şimdi devam ediyoruz. Kupa maçları da var arkadaşlar bu oyunda. Kupa maçlarını iyi yaparsan, yani iyi yaparsan kupa alabiliyorsun. Ben neden böyle yaptım? Out. Arkadaşlar benim böyle kaldırdık. Kaldırdık. Vurduk. Direkten kaydı. Direkt. Direkt golü atmama engel oldu. Gol. Geliyor. Mı geliyor? Gelmedi. Geliyor. Geliyor. Evet. Vuramadı. Arkadaşlar oyunumuzdan bahsedelim. Çoklu çoklu seriler gelecek. Yani sizin isteklerinize bakın. Burak Yılmaz. Ben Galatasaraylıyım diye seni aldım takıma. Sen de benim yüzümü kara çıkarmayacaksın değil mi? İlk videomuz arkadaşlar, bu yüzden de sizlere yani ne bileyim ya. Gol, gol, gol. Ronaldo, Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Arkadaşlar burada bir pas ve rakibin elinde olduğunda yani atak yapıyor. Rakipten alıyor topu.
Ben neden dayandım arkadaşlar? Korner olmasını seviyorum. Kornerde güzel, güzel goller atıyorum. Bu ise bana iyi. Arkadaşlar transferleri de göstereceğim size. My Fixture arkadaşlara fitness'te basmak oluyor. Bunu da aklınıza bulunduralım. Kafa topu online seçeceğiz arkadaşlar. Ancak ben özür dilerim arkadaşlar. Gol attım değil mi? Gol attım değil mi? Hadi. 4-0 oldu. Kapatıldı da arkadaşlar o yüzden. Dedim demiştim. Hop. Hocam faul. Ben ne yaptım ki? Hocam faul ya. Bu boş. Bu boş ya. Bunu kim tutuyor ki? Kas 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 kas. Ama Allah'ıma bin defalara şükür. Uyarı yaptı. Gol. Suarez de var arkadaşlar. Takımımızda Suarez de var. Suarez. Atak. Atak. Hop. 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 İyi gidiyoruz. Hakem ben senin ne yaptım? Bilmiyorum ne yaptım arkadaşlar. Ben küfürü sevmiyorum arkadaşlar. Hiçbir zaman da küfür yapmayacağım. Oynadık da kızacağız. Üzüleceğiz. Ama benim kitabımda küfür yazmaz. Küfür ailesinde yani gol. Gol mü? Arkadaşlar okullara bunu da aklınızda bulundurun. Okullara gönülden ağzımda sözü diyorum. Okullara dayanarak videolar az az gelecek. Tatiller de gelecek. Oo ne yaptı? Gol.
Boş kaleydi Suarez. Arkadaşlar, en iyi sizlere oyunumu göstereceğim. Yani ayağını güzel koyduk. Topu nerede? Öf. Atak yap. B B B B B B B B. Evet. Ne yaptım? Sık. Ma. Kim attı onu? Suarez. Değişiklik yaptı. 34-33. Oyunun bitmesine az kaldı. Az kaldı. Ben ne yaptım ya? Ne yaptım? Ama yeniyorum arkadaşlar. Problem yok. Problem yok. Arkadaşlar bir şey de söyleyeyim. Ben şu anda Azerbaycan'dayım. Bizim güzel komşumuz olan Bakü'dayım. Burada ilk Avrupa oyununa getirildi. Takımımız da iyi dereceler aldım. Maç kazandık 5-0. Kantami, kantami. Arkadaşlar video bitireceğim. Artıracağım. Dakikaları artırmak isterim. Şimdi size göstereceğim yani nasıl. Arkadaşlar buraya basıp continue'ye bastıkta oyuna başlıyor. My Club'da yani benim kulübümdeki stadyumu alıyoruz. Season Objects görevler burada. Statistik kim daha çok gol attı. Takımın ismi Barcelona. Kim isterse değiştirebilirim. Edit kit'te nasıl forma yani. Böyle şeyler de oluyor yani. Bunlardan almak planım var. <laughs> Alayım mı? Aldım da. Aldım. Barcelona'nın formasını koymak istiyorum da. Koyamıyorum. Aha, bulduk. Çok mu bağlı oldu? Bir ortasını neyle değişiyoruz ki?
Ben ortasını da değişmek istiyorum ya. Ama buldum da. Bu şortun kara yok. Kara yakışmadı. Yok, bunu diyorum ben şort. Hı. Bu da bu değil mi? Hı. Buldum kırmızı. Barcelona. Barcelona seven arkadaşlarımız var. Türk takımlarımdan ben Galatasaraylıyım. Her neyse. Training burada training yapıyoruz. My profile'de game controls yapıyoruz. Transferlerden First'e basıp forward, goalkeeper, kaleci yani oynayacağı arazini seçiyoruz. Burayı transferlerden de ancak burada böyleler yani bunlar. En iyisi de yani bende. Ve bu. Ve bu her neyse ya. Bana ne? Hı. Arkadaşlar videomuzu izlerseniz yani seriler de artacak. Sizin siz keyfinize bakacak. Eğer sizler isterseniz daha da iyi olacak. Görüşürüz. Beğendiyseniz beğenin, beğenmediyseniz de canınız sağ olsun. Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videoya sağ olun.